Merhaba sevgili gençler. 9. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Kimyasal türler arası etkileşimler ünitesindeydik. İkinci dersimizdeyiz. Kimyasal türler ile ilgili sorulardaydık sevgili canlar. Birinci soruda ne demişiz? Aşağıda verilenlerden hangisi atomdur? Arkadaşlar atomda ne yapıyorduk? Element sembolünün sağ alt köşesinde sayı olmayacaktı. NO'ya bakıyorum. İki büyük harf. Bu bir kere element değil. Gitti. SO iki büyük harf bir bileşiktir gider. PO iki büyük harf bir bileşiktir gider. Edirne'ye bakıyorum. H verilmiş. Tek büyük harf ama H'ın sağ alt, bu bir element ama sağ alt köşesinde sayı olduğu için nedir arkadaşlarım? Moleküler elementtir. Ama Denizli'ye bakıyorum. İki büyük iki harf var. Ama bir tane büyük harf. O zaman bu bir element sembolüdür. Hemen sağ alt köşesine bakarım. Sayı yok. Sayı yoksa bu nedir? Atomik elementtir sevgili gençler. O zaman bizim aradığımız cevap Denizli olur. Aşağıda verilenlerden hangisi bileşiktir? Arkadaşlar bileşik ne olmalıydı? En az iki farklı elementten oluşmalıydı. Bu yüzden bileşikte, bileşiğin formülde ne olmalı arkadaşlar? En az iki büyük harf olmalı. Bakalım tek büyük harf element, tek büyük harf element, bir büyük bir küçük harf element, bir büyük harf element ama Edirne'ye bakın. İki harfli, ikisi de büyük. O zaman bu bir bileşiktir. Üçüncü sorudayız sevgili canlarım. Hidrojen atomu ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar atom bir kimyasal türdür. Hidrojen atomik yapıdayken ne olur arkadaşlar? Çevresinde tekli elektron olur. Tekli elektron olduğu için bir radikaldir. Hidrojenin oda koşullarında bulunma şekli H2 şeklindedir. Yani moleküler element halinde bulunur. Atomik yapıda bulunamaz. O zaman doğru cevabım 1 ve 2 ile Ceyhan olur sevgili canlarım. Verilenlerden O3 molekülü ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? O3 ile ilgili. Arkadaşlar O3'e bakıyorum. Kaç büyük harf var? Bir büyük harf. O zaman bu nedir? Bu bir element sembolüdür. Sembolün sağ alt köşesinde 3 var. 2, 3 gibi sayılar olunca biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Moleküler element diyorduk.
Bileşik molekülüdür. Hayır, bileşikte en az iki farklı element, yani iki büyük harften oluşmalıydı en az. Kimyasal bir türdür. Doğru. Aynı cins atomlardan bakın oksijen kaç atomdan oluşmuş? 3 atom. Bu 3 atomun 3'ü de oksijen, yani aynı cins, aynı tür atomlardan oluşmuştur. O zaman doğru cevabım 2 ve 3 ile Denizli olur. Arkadaşlarım geldik 5. sorumuza. Aşağıda verilen kimyasal türlerden hangisi köktür? Arkadaşlar kök olabilmesi için bir iyon olmalı. 2, bu iyonumuz farklı tür atom içermeli. Yani en az iki büyük harften oluşan iyon olmalı. Şimdi NO3 üstünde artı eksi yok. İyon değil. SO4 üstü eksi 2 bir iyon bu. İyona bakıyorum, iki büyük harften oluşmuş. Yani farklı elementlerden oluşmuş. O zaman bu iyonumuz bir köktür. Doğru cevabım Bursa olur. Bakın Ceyhan'da tek bir element var. İyon oldu. Magnezyum üstünde sayı yok. İyon değil. H2 üstünde sayı yok. İyon değil. Doğru cevabım ne oldu sevgili canlarım? Bursa oldu. Geldik 6. sorumuza. Kimyasal türlerden C ve C3H8'den sonra verilen kavramlardan hangileri getirilebilir? Bakalım C ve H. İki büyük harf. İki büyük harfse arkadaşlarım bu bir bileşiktir. C yani karbon, karbonumuz ametal. H, H'ımız da ametal. Ametallerden oluşuyorsa arkadaşlarım moleküler bileşiktir. O zaman biz bundan sonra C3H8'den sonra iki kavram getirebiliriz. Bileşik ya da molekül kavramını getirebiliriz. Elementtir değil, moleküldür doğru, atomdur değil, bileşiktir doğru. Doğrumuz 2 ve 4 ile Denizli, Adana olur, özür diliyorum. 7. sorudayız sevgili canlar. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakınız iki tane klor. Klorun sağ alt köşesinde tekli elektron var. Tekli elektron varsa biz buna ne diyorduk arkadaşlarım? Radikal. Arkadaşlar elementler atomik yapıdayken nasıl bulunur? Soy gazlar hariç radikal halinde. O zaman aynı zamanda atomdur. Radikal ya da atom Cl2 bakın iki harften oluşmuş ama biri büyük. O zaman bu bir element.
Element sağ köşesinde sayı olduğu için moleküler elementtir. O zaman Cl atomu Cl2 molekülüne dönüşmüştür ifadesi doğru olur. Isı okun sol tarafındaysa bu endotermik, yani ısı alan bir tepkimedir. Doğru. Molekülün radikale dönüşüm tepkimesidir. Arkadaşlar bu tepkimede molekülün radikale dönüşüm tepkimesi değil, olay tam tersi radikalin moleküle dönüşüm tepkimesidir. Radikalin moleküle dönüşüm tepkimesidir. Ama burada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Soru kökünde verdiğimiz tepkimede bir yanlışlık var. 2 klor radikaller Cl2 molekülüne dönüşürken ısı açığa çıkmalıydı. Yani şu tepkimeyi şu şekilde yeniden düzenliyoruz. Düzenlediğimiz zaman ısı ürünlerde olduğu için bu bir endo değil, egzotermik tepkime olur. Yani ısı veren bir tepkimedir. Bu yüzden ikinci ifadem yanlış oldu. O zaman doğru cevabım yalnız 1 ile Adana oldu arkadaşlar. PDF'leri çıkardığınızda aynı şekilde ise lütfen düzeltiniz. 8. sorudayım sevgili canlarım. PO4 eksi 3 maddesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar PO4 eksi 3 üstünde eksi yük olduğu için bu bir iyondur. Bu iyona biz fosfat diyorduk. Tamam, fosfat köküdür. P'nin yükseltgenme basamağı artı 5'tir. Arkadaşlar PO4 eksi 3 bileşiğinde 1P 4 tane oksijen var. Toplam değerliğimiz kaça eşit olacak arkadaşlar? Eksi 3'e eşit olacak. Fosforun değerliğini bilmiyoruz. Oksijen eksi 2'yi alacak. Buradan P'yi çekersek artı 5 değerliğini alır ki doğru cevabımız 1, 2, 3 ile Edirne olur. Geldik arkadaşlarım 9. sorumuza. Tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Dikkat ediniz, klor sağ alt köşesinde herhangi bir sayı yok. O zaman bu bir elementti. Nasıl element? Atomik element. Sağ üst köşeye bakıyorum. Eksi yük var. Nedir? Bu bir iyondur. Elektron okun solunda olduğu için bu bir elektron alma olayıdır. Bakalım. Atomun iyona dönüşüm tepkimesidir ki doğrudur. Arkadaşlar Atom periyodik tablo kısmında anlatmıştık. Atom elektron alınca yarıçapı büyüyeceği için ikinci ifadem doğru olur. Çekirdek yükü proton sayısıdır. Proton sayısıdır. Elektron alma ya da elektron verme ile sayısı ne olmaz? Değişmez. Bu yüzden üçüncü ifadem yanlış oldu. Doğru cevabım ne olur? 1 ve 2 ile Denizli olur. 10. sorudayım sevgili canlar. Tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? KNO3 bileşiğinde hem iyonik hem de kovalent bağ vardır. Arkadaşlar bakalım. KNO3 bileşiğini alıyorum. K'mız metal. Azotumuz ametal. Oksijenimiz ametal. Ametaller arasında kovalent, metal ile ametal arasında iyonik bağ oluşacaktı. Bu yüzden bu bileşikte hem iyonik hem de kovalent bağ vardır ifadesi doğru olur. Bileşik molekülünün radikallere dönüşüm tepkimesidir. Arkadaşlar bu iyonik bir bileşiktir. İyonik bileşiğin nesine ayrışmasıdır? İyonlarına ayrışma tepkimesidir. Bu yüzden ikinci ifadem yanlış oldu. K artı ve NO3 kimyasal türleri iyondur ki ifademiz doğru olur. Doğru cevabımız 1 ve 3 ile Ceyhan olur. Sevgili canlarım 11. sorudayız. CH4 tepkimesi verilen CH4 bileşiği ısı CH3 ve H tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? CH4 farklı ametallerden oluştuğu için bileşik, ametallerden bir araya geldiği için bileşik molekülü. Sol taraflarında tekli elektron olduğu için nedir bunlar arkadaşlarım? Radikal, radikal. Isı okun sol tarafında olduğu için arkadaşlarım bu bir endotermik, yani ısı alan tepkimedir ki ısı alan endotermik tepkimelerin işareti artı olacaktır. Bileşik molekülünün radikallere dönüşüm tepkimesidir. Doğru oldu. CH4 farklı tür atom aynı tür molekülden oluşmuştur ki doğrudur. Dünyadaki tüm CH4, tüm metanların formülü CH4'tür. Hepsi aynı tür molekülden oluştu ama karbon ve hidrojen farklı, ne demişiz? Farklı tür atom aynı tür molekülden oluşur. Bileşiğin, moleküler bileşiğinde tanımı oldu. CH3 ve H kararlı değil, radikaller kararsız moleküllerdi.
Bu ısı okun solunda olduğu için egzo değil endotermik tepkimedir. Doğru cevabım 1 ve 2 ile Bursa olur. Sevgili canlar, 12. sorudayım. Üzerinde ortaklanmamış elektron atomu, elektronu olan atom ve atom gruplarına radikaller denir. Arkadaşlar şöyle <clears throat> tekli elektronu olanlara biz ne diyoruz? Radikal. Radikaller yüksek enerjilidir ve kararsızdır. 3 ifade de doğru olur. Doğrun 1, 2, 3 ile Edirne olur. Aşağıda verilen iyonların hangisinde C klorun değerliği artı 3'tür arkadaşlar? Klorun değerliğini bilmiyorum. Oksijen eksi 2 alır. 4 tanesi eksi 2 toplam yüküm eksi 1'e eşit olacaktır. Buradan klorum ne yaptı? Artı 7 yaptı. Şuna bakalım. Bir tane klorumuz var. Klor 2 oksijenimiz 2 çarpı eksi 2 eşittir eksi 1'den. Buradan bu işlemi yaparsak artı 3 olur ki doğru cevabım Denizli oldu. Arkadaşlarım 14. sorudayız. Sodyum ve klor iyonları, bunlar ne arkadaşlarım? İyon, iyon. Neyi oluşturmuş? İyonik bileşiği oluşturmuş. İyonlardan bileşik oluşumu tepkimesidir. Doğru. Tepkimedeki bütün maddeler iyonlar da bileşik de nedir? Kimyasal türdür. NaCl bileşiği farklı tür moleküllerden değil farklı tür atomlardan oluşmuştur. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır. İyonlardan bileşik oluşum tepkimesi doğru. Tepkimedeki bütün maddeler kimyasal türdür. Doğru. NaCl bileşiği farklı tür molekül yanlış oldu. O zaman doğru cevabım 1 ve 2 ile Edirne oldu.